Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri değerlendiriyoruz. Şimdi otuz Mart itibariyle soğuklar kuzey bölgelerde etkisini sürdürüyor. Yer yer Karadeniz'in batısı, ortası biraz daha etkili. Sonra doğuya doğru hareket ediyor. Trakya'dan çekildi batı kıyılardan soğuklar. Bugünden itibaren otuz bir Mart bir Nisan'a geçişte sıcaklıklar hızlı şekilde artıyor. Batı kesimlerde hemen on beş derecenin üzerine çıkıyor. Ayın ikisi pazar gününde sıcaklıklar iç bölgelerde yer yer on beş dereceyi aşıyor. İç Anadolu, Akdeniz çevreleri, daha sonra Karadeniz'in Orta ve Doğu Karadeniz hattının tamamında ayın üçünde de bu sıcaklıklar yer yer etkili oluyor. üç Nisan'a kadar sıcaklıklar yine normaller ve yer yer üzerine çıkabilir. dört Nisan gecesi Balkanlar üzerinden soğuklar yine giriş yapıyor. Bu soğuk havada bu sistem kadar değil ama yine de yer yer kuvvetli soğuklar barındırıyor. Zaman zaman muhtemelen de eksi e, sekiz yüz elli milyarda eksi dört, eksi beş, eksi altı kuvvetinde yer yer on derecenin altına düşürür. Kuzey bölgelerde özellikle. Yağış olabilir. Ay ortası on üçünde hem sıcak hem soğuklar giriş yapabilir. Ayın on üçünde Afrika üzerinden sıcak hava. Ayın on üçü civarı on iki, on üç, on dört Nisan gibi hem sıcak hava atağı, daha sonra soğuk hava atağı da ihtimali doğabilir. Uzun vade için bu ihtimal de burada bulunuyor. Evet, yağış durumuna da bakalım. Nerede? İç Anadolu, Batı Karadeniz, Doğu Karadeniz ve Orta Karadeniz, Samsun'da, Ordu çevreleri, Giresun, Trabzon çevreleri ve Rize çevrelerinde yer yer e, sulu kar, zaman zaman gece kar şeklinde iç kesimlerde tamamında yer yer kar yağışı etkili oluyor. Muhtemelen de iç kesimlerde son ama Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'de devam. Aynen öyle. Bu devam ediyor dedik. Yarın batıya, İstanbul batı çevrelerinden bir yağış sistem geçiş yapabilir. Yarın öğle saatleri, sabah saatleriyle öğle arası, öğlen civarı yükseklerde kar şeklinde olabilir. Yarın ayın birinde gece saatlerinde sabaha doğru iki Nisan da doğru.
Marmara'ya ve Trakya'ya güzel yağışlar geliyor. Kuvvetli yağmur şeklinde. Sonra iç kesimlerde kar şeklinde olur. Ayın dört, beş, altı civarı dalga dalga yağışlar ülkemize gelebilir. Evet. Evet, yağışlar Marmara ayın ikisinde kuvvetli yağışlar geliyor. Evet, ayın ikisinde, üçünde, beşinde yer yer gelecek hafta yağışlar kuvvetli. Özellikle batı bölgelerde yağışlar çok kuvvetli, zaman zaman da yerel su baskını ihtimalleri de olabilir. Ege, Trakya ve Marmara çevreleri başta olmak üzere devamlı yağış sistemler giriş yapıyor o bölgelerde. Evet, şimdi bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça